Neler neler gördük, neler ödedik inan.
Ben duvar ördük, sağım solum yalandı. Ben duvar ördük.
Ağzından bal damlayan arının bile kıçında iğne var amına koyayım. Ne güveni lan amına koyayım.
Hayırdır de.
Kapat amına koyayım.
Hayırdır hayırdır.
Hayırdır.
Neyin sedakatinden başlatıyorsun?
Yalnız ora var ya on numara oldu o, ben sana diyeyim.
Vallahi. Paylaşalım amına.
Hayaller uyan.
Tanıdık oğlum, söyle amına.
Zalimler uyan.
Kalbim yandı, sağım solum yalandı.
Her koynunda yılan. Doğru demedim ben mi oğlum?
Vallahi doğru.
Arının bile amına koyayım iğnesi var lan amına koyayım. Doğru mu?
Doğru söylüyorsun kardeş ama o başını bilmiyorlar. Bal olayını bilmiyorlar.
Bilmiyorlar mı?
<laughs> Sen Allah belanı versin.
Kim dedi lan bana içirin diye amına koyayım? Kim içirdi lan bana?
Naz naz.
Naz mı? O Naz var ya.
He.
Nerede lan o Naz?
Atacağım şimdi videoyu.
Getir buraya. <laughs>
Tamam kanka, haftaya inşallah.